Yani şu an
Osmanlı'nın sağlık kuralları var. Birkaç tanesini tavsiye söyleyebilir miyim?
tabii ki, tabii ki.
Osmanlı döneminde Osmanlı hekimleri her şeyi ama her şeyi mevsiminde yemeyi tavsiye etmişler. Bu en önemli sağlık kurallarından bir tanesi.
Ben de öyle yapıyorum.
Yemekten sonra su içmeyi hiç tavsiye etmemişler. Çok ihtiyaç olursa 1-2 yudum içebiliyoruz. En önemli şey, en yanlış yaptığımız şey, bizi en zora sokan şey, bizi en hastalandıran şey. İbn Sina der ki, ekmeği fırından aldınız, üzerinde böyle buhar tütüyor ya, sıcak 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 sıcak.
Hı hı. Biz bayılırız onu sıcak sıcak yemeye. Tereyağıyla yiyoruz ya. O biraz zararını azaltıyor mudur?
Ne söylüyor biliyor musunuz? Fırından çıkan sıcağıyla, buharıyla yediğiniz ekmeği tıp asla kabul etmez diyor.
Sebebi, biraz sebebini anlatalım.
Sebebi nedir biliyor musunuz?
Havuçlarımızı da dahil ediyorum.
Sindirimi çok zorlaştırıyor.
Sıcak olduğu için hamurlaşıyor bence.
Evet, evet, sindirimi çok ağırlaştırıyor.